Evet bak burayı tıklıyorsun.
Evet abi.
Kiralık bölümüne geliyorsun.
Kiralık.
Evet. Bu müşterilerimiz bizim buradan ürünümüzü, evlerimizi seçebilirler. Anladın mı Ethemciğim?
Anladım abi.
Neymiş Ethem?
Ürünlerimizi oradan seçebilirler mi?
Ürün değil, ev Ethem. Kalk hadi müşteri geliyor. Heh. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz gençler.
Sağ olasın.
<laughs> Pardon. Hoş geldiniz bakalım.
Hoş bulduk abi.
Evet. Nasıl gidiyor?
Kolay. İyi abi.
Harika.
Ev bakmaya geldik.
<laughs> Malum burası emlakçı.
2+1. Aynen.
<laughs> Tamam arkadaşlar elimde çok güzel bir ev var.
İyi abi.
2+1 10 dakika önce sizden önce birisi istedi, evi vermedim.
Niye abi? Öyle vermedi.
Vermedim. Ya vermedim. Hatta kanıtı var bakın. <laughs> Tatlı bir çocuk maşallah. Siz kadar yakışıklı olmaz. Bak tam ver derken bak. Gördün mü? <laughs> Böyle tatlı bir çocuk ama vermedim.
Evet. Allah'tan vermemişsin abi.
Evimiz çok güzel. Alın gidin diyorum. Başka hiçbir şey değil. Şu da var. Deniz manzaralı bir ev.
Eskişehir'de.
<laughs> Ne sandın?
Eskişehir'de deniz var mı abi ya?
Tabii Eskişehir'de deniz var. Yapay deniz yapıldı Eskişehir'e. Ankara'da deniz yok. Siz karıştırdınız. Ankara'da yok. Arkadaşlar size tavsiye etmiş olduğum ev gerçekten tramvaya 3 dakika, koşarsanız 1 dakika. Evet yemin ediyorum ya. Ya Allah belamı versin 3 dakikaya 1 dakikaya.
Merkez oturuyor.
Bak koşarsan 1 dakika sürüyor. Tuttuk ya. Anam avradım şeyim şemalim kaysın ya. Ben size ne diyorum, yemin ediyorum abi. Yeminime de mi inanmayacaksınız çocuklar?
İnandık abi.
Tamam abi, sen öyle diyorsan doğrudur.
Ben her şeyi söylerim yani.
Yani böyle bir şey.
Yeminler olsun ya.
Tamam.
Onun da fotoğrafı vardı da. Şey attım onu ben Ethem'e attım. Hangi takımlısınız?
Fenerbahçe
Fenerliyiz abi.
Ay <laughs> kardeşim benim be.
abi. Abi helal olsun.
Ben de Fenerbahçeliyim valla.
Allah helal olsun abi.
Gördün mü aynı takımdan çıktık.
Aynen.
Bak Kanarya bu.
Abi o Kartal değil mi? Kartal'a benziyor.
Bana da öyle kart.
Nereye Kartal? Kanarya bu. Büyük Kanarya. Fenerbahçe'nin 3. yıldızının kanaryası bu. <laughs> Bravo be oğlum. Çaks. Bravo valla. İlk anda anladım ben Fenerli olduğunuzu. Ben çok hayranıyımdır Fenerbahçe'nin. 8 depozito diyorum, tamam. Gençler nerelisiniz?
Abi biz Karadenizliyiz. Rize'den
Uy.
Rize'den geldik.
geldik aynen.
Rize mi?
Aynen abi.
Ha, ben de Rizeliyim gençler ya.
Harbi mi abi?
Aynen abi. İyi abi.
Yok yok şaka şaka. Benim annem tarafı Rizeli. Rize insan çok kalitelidir.
Aynen.
Evet.
Kalender yani adam gibi adam. Ey gidi Karadeniz.
Karadeniz. Aynen abi.
Siz tam Rizelisiniz ya.
Güzel şarkılar abi.
<laughs> 750'de kira.
Severiz yani türkü.
Tamam. Çocuklar siz öğrenci misiniz?
Öğrenciyiz abi.
Öğrenci.
Çok güzel, çok güzel. Öğrencilik zor.
Zor ya, doğru.
Gerçekten. Ben de öğrenciyim.
Nerede abi?
Üniversitede. Tabii ben de öğrencilik yapıyorum. Yani zor. Hem çalışıyorum hem öğrencilik yapıyorum. Ekmek parası kolay değil. Yani ben de bilirim hani tost yaptığım zamanları. Ben de ütüde ben de tost yaptım.
Sizin en sevdiğiniz müzik grubu hangisi?
Metallica abi. Biz severiz yani.
Sen?
Vay.
Severiz, severiz abi aynen.
Evet.
Metallica mı?
Evet.
Dinleriz abi ya.
Benim de Metallica.
Vay be abi.
Valla yine ortak noktada buluştuk
Ha, aynen abi.
Aynen abi.
bak ha.
Valla.
Harikadır. Benim onların en çok sevdiğim parçalarından bir tanesi Nothing Else Matters.
Evet, güzel şarkı.
Güzel parça.
Harika bir parça ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Rocks! Sex! Hepsi bunlardan, anladın? <laughs> Güzel. Ferdi Tayfur'u da severim ben.
Ben de çok beğenirim.
Tabii o da
Oo, onun yeri ayrı.
Ferdi Baba ya.
şey var değil mi? Sizin için özel seçmiş olduğumuz indirim ve kampanyalardan faydalanmak için Ne Haller kutumuza tıklayabilirsiniz. Eğer cep telefonu veya tablet kullanıyorsanız aşağıda vermiş olduğumuz linkleri tıklayarak kutumuza ulaşabilirsiniz.